Ben oyuna girmeyi bekliyorum. Sen oyundasın.
Ben girdim, benimki şu an kayıtta.
Ben hala oyuna girmeyi bekliyorum.
Ben yürüyorum. Poke durak çıktıkça burada zaten beliriyor. Ben de onları topluyorum. Aynı zamanda ekranı çektiğim için yan taraftan da görebileceksiniz.
Ben şu an hala oyuna girmeye çalışıyorum. Ve hala giremedim.
Aa, Pokemon çıktı.
Ha? Oyuna girdim.
Daratara.
İşte burayı sevmiyorum ya.
Pokemon çıktı, dur. Ya. Pidgey.
Az kaldı.
Yakaladım.
Yakaladın mı?
Bir dakika.
Benim hala aç.
İnşallah Poke topundan çıkmazsa yakalayacağım. Yakaladım.
Dur, niye dönmüyor?
Durağı kaçırdım.
Bekle dur.
Durağı kaçırdım.
Benimki dönmüyor şu an.
Yakalıyor.
Oyun mu dondu?
Hayır. Hayır.
Aa, Pokemon çıkmış. Bir dakika. İki tane Pokemon var Buse, dur.
Oha. Bekle.
Bekle bir dakika. Aha. Şu an
Oh my god. Mert bekle.
Caterpie yakalayacağım.
Bu ne? Rhyhorn çıktı. Bekle dur.
Oyundan attı beni.
Hadi.
Evet.
Mert bak. Ne olur yakalasın.
Şu an oyundan atıldım.
Kurban olayım ya. Oley. Arkadaşlar ben Buse Sağer. Bugün sizlerle yeni bir video ile birlikteyim. Bu da gördüğünüz gibi bugün açık alandayım. Neden? Nedeni de Pokemon. Bugün sizlerle Pokemon oynarken video çekeceğim. Bu ara Türkiye'de çok popüler olduğu için ben de sizlere bu videoyu çekmek istedim. Tabii isteyenleriniz oldu ama hani çekmeye vakit bulamadım. Daha yeni yeni bulduğum için bugün sizlere Pokemon'u ancak çekebileceğim. Kamerada da Mert var. Mert sayesinde bu videoyu çekiyorum. İsterseniz Pokemon'ları toplamaya başlayalım. Pokemon durağından topları toplamaya başladım. <laughs> Evet, ben yürüyorum ve Bağdat Caddesi'nin Bostancı'dan Bağdat Caddesi'ne doğru yürüyoruz. Mert arkana dikkat et. <laughs> Şu an hiçbir şey gözükmüyor. Dikkat, karşıya geçelim. Yine bir durak var, bekleyelim. Lady in Red. O Pokemon topları çıktı. Bir de iksir çıktı. Yürüyelim. İleride bir tane daha gözüküyor şu an.
Zaten burada mikrofon var ya.
Heh.
Rahatsın.
<laughs> Evet, yürüyoruz. Şu an herhangi bir Pokemon çıkmadı.
Peki bu senin saçları?
Yeşil.
<laughs>
Pokemon, gotta catch 'em all.
It's you and me. I know it's my destiny. Oh, you're my best friend. In a world we must defend.
Bakalım. Bir sonraki durak nerede ama? Burası neresi bilmiyorum. Bakalım, yürüyoruz. Berat, Berat. Mert sen ne yapıyorsun?
Ben şu an seni çekiyorum. <laughs> Buradaki mağazaların çoğu kapanmış.
Mutlu musun? Hepsi ya.
Şurada Louis Vuitton falan vardı. Hepsi gitmiş.
Aa, durak ve Pokemon var. Bir saniye durağı alalım. İki tane Poke topu verdi. Oh my god. Bakalım bu ne? Ahtapotumsu bir şey. Ben bunun ismini bilmiyorum. Piglet. Yakalayamadım. Aa, sanırım yakaladı. Ne olur. Yakaladı. <laughs> Hadi ilerleyelim. Bu arada ben de Kadıköy'de Rıhtım'da Pikaçu var. Pikaçu yakalamak isteyenlere buradan söyleyeyim.
<laughs>
İlk başta da zaten o hayvanları almazsanız belli bir süre yürüdükten sonra Pikaçu size kendiliğinden geliyor ama eğer yanlışlıkla aldıysanız ve birkaç level oynadıysanız Kadıköy Rıhtım'da Pikachu'yu yakalayabilirsiniz.
O çizgi filmle aynı bağlantıda olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Hani ilk başta şey oluyor ya.
Pokemon var.
İlk başta o adam vermiyor.
Evet.
Şey diyor işte bende bir tane daha Pokemon var deyip Pikachu'yu veriyor ya sonradan. O da onunla bağlantılı işte.
Evet. Dondu.
Hayır.
Really? Yürü. Dondu, bakalım açılırsa baştan açıyorum.
İnşallah açılır.
Kendini de çek. Hey. <laughs> Evet.
Buse'ye kameramanlık yapıyorum bugün.
Pokemon kilitlendi. Tam yakalayacaktım. Kapandı. Böyle teknik aksaklıklar sürekli olan şeyler.
Ve burada inşaat olduğu için her yer gürültü şu an. O yüzden maalesef olmuyor.
<laughs> Okay. Really?
Harbi really ya. Louis Vuitton.
Para para para. Louis Vuitton. Of! Açılmıyor Mert. Mert açılmıyor Mert.
Açılır ya. Ver bakayım.
Mert açılmıyor. No, no, no. Açılmıyor, no.
Şu çizginin ilerlemesi ölüm.
<laughs> Açılmıyor. Ya açılmıyor.
Açılır ya, televizyonu falan. Televizyon ne?
<laughs>
Telefonu kapat, aç bir şekilde bir şey yap, oyunu kapat.
Telefonu kapatıp açınca olmuyor. Denedim.
İnterneti falan kapat. Aa, karşıda Escada'nın mağazası var.
Açacağım. Bağdat Caddesi'ni çok seviyorum ya.
Ben de çok seviyorum çünkü çok güzel mağazalar var. Ta çok ileride bayağı karşıda şeyler var ya, böyle Urban Decay falan, hepsi bir bir ya. Oraya da geçeriz.
Arkadaşlar eğer telefonumdaki Pokemon açılmazsa bu videoyu burada kesmek zorunda kalacağım.
Gerçekten bir hayallerle çıkmıştık bu yola ama oyunun donacağını bu kadar tahmin etmiyorduk yani.
Evet. Aynen. İlk önce Mert'te dondu. Daha sonra bende açıktı. Ben sürekli açık bıraktım ki bilerek kapattıktan sonra donmasın diye. Ama oynarken pat diye kapandı. Yani dondu. Sonra kapattım. Şimdi açamıyoruz. Benim başıma geldim. İlk önce Mert'e sonra bana geldi. iPhone'ların kaderi neden böyle?
Hiçbir şekilde olmuyor ya. Oyun Türkiye'de değil ya. O yüzden hep bir server hatası falan veriyor.
Evet, o da herkes çok yükleniyor.
Öyle olunca da.
O yüzden de böyle sıkıntı. Birazdan tekrar denerim. Eğer olmazsa bu videoyu burada bu şekilde kapatmak zorunda kalacağım. Önemli ipuçlarını söyledim zaten. Pek bir şey anlatmama gerek kalmadı. Bağdat Caddesi boyunca Pokemon severler buraya gelip Pokemon oynayabilir. Çünkü burada bayağı bir durak var. Yol boyunca Bostancı'dan Bağdat Caddesi'ne kadar durak buluyorsunuz zaten. Aynı zamanda bir sürü Pokemon'lar çıkıyor. Yani Pokemon için ideal cadde diyebilirim. Kadıköy ve burası.
Ve ben şunu söyleyeceğim. Eğer Pokemon videosu çekecekseniz Bağdat Caddesi'ne gelmeyin.
Evet.
Sakın yani bu hatayı yapmayın. Hani Kadıköy'e gidin, Beşiktaş'a gidin. Biz bugün mecburiyetten dolayı buraya geldik. Yoksa biz de Beşiktaş'a gidecektik herkes gibi.
Evet.
Ama sakın ve sakın gerçekten gelmeyin. Çünkü her yer inşaat ve hiçbir şekilde mikrofonunuz yoksa ölmüşsünüz demektir.
Bize galiba şuradaki Starbucks'a oturacağız herhalde büyük ihtimal.
Error verdi.
Çünkü bu...
Dün açıldı orası, biliyor musun?
Ben de yeni gördüm ama çok güzel.
Ha.
Şimdi oraya gidip oturalım artık.
Arkadaşlar error verdi. Bu videoyu o yüzden burada kapatıyorum.
Al Buse'cim, sen videonu kapat.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugünkü Pokemon videosu bu kadardı. Görüşürüz, bay bay.
Destiny. Oh, you're my best friend. In a world we must defend. Our hearts so true.